Bugün efsanelere ve masallara konu olan tarihi, yiyenleri mest eden lezzetleri ve harikulade doğasıyla Tarsus'tayım. Anadolu'nun en kadim kentlerinden biri olan Tarsus'ta gelin hep birlikte tarihin ve lezzetlerin keşfine çıkalım.
Efsanelerin isim verdiği kadim kent Tarsus. Nuh'un soyuna sığınak, Evliya Çelebi'ye feyz, Piri Reis'e liman olmuş eski bir kale. Her nefeste sekiz bin yılı içinize doldurup, her bakışta Hititlerden, Selçuklu'dan, Osmanlı'dan bir iz sunuyor. Ve Tarsus'un bereketli topraklarında soframızın vazgeçilmezleri yetişiyor. Sarı çiçekli yeşil çocuk da tadını bu geçmişten alıyor.
Şu anda Tarsus'ta Karayayla köyündeyim. Birazdan hazırlayacağım ekşili kabak kalyesi için tarlasından taze taze kabak hasat etmeye geldim. Yanımda Tevfik Bey var. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk. Kabak hasatınız ne kadar sürüyor? Birkaç aya da yayılıyor mu yoksa?
Evet, evet, evet. Bir buçuk, bir buçuk, iki ay nezdinde toplanıyor. İki güne bir toplanır kabağımız.
İki güne bir hasatımız yapılır.
Yani e, topladığınız kabağın yerine iki gün sonra yeni kabak mı?
Evet, aynen yeni kabak e, geliyor arkasından sürekli.
Bayağı bereketli o zaman.
Evet, topraklarımız çok bereketli.
Mesela bu kabağın fidesini aldınız ve tarlaya attınız.
Evet.
İlk mahsul vermesi için ne kadar zaman geçmesi gerekiyor?
Aşağı yukarı tohumu toprağa indirdiğimiz zaman kırk ile kırk beş gün arasında e, hasadımız gerçekleşiyor, birinci hasadımız. Daha sonra e, havaların durumuna göre iki güne bir e, sürekli hasat bir buçuk iki ay boyunca sürekli devam ediyor.
Devam ediyor. Yani o geçen kırk kırk beş günde sulama yapıyorsunuz.
Evet, sulamasını yapıyoruz. E, e, ilaçlamasını, gübrelemesini, her şeyini yapıyoruz ve kırk kırk beş gün sonra hasata başlıyoruz. Hasata başladıktan sonra e, yine gerekirse ilaçlamasını yapıyoruz. Sula, sulaması zaten hava şartlarına göre sürekli devam ediyor. Damlama usulü sulamamız var.
Devam ediyor.
O şekilde yapıyoruz.
Peki burada kaç çeşit kabak yetiştiriliyor?
Yani e, bölgesel olarak yani şu anda tek sakız kabağımız var.
Sakız kabağınız var.
Yani bunların çeşitleri de var tabi. E, toprak örtüsüne göre, şeyine göre e, yetiştirebiliyoruz yani. Evet.
Yetiştirebiliyorsunuz. Peki şunu soracağım. İyi kabak yetiştirmek için en önemli şey nedir? Hava mı, su mu, rüzgar mı?
Yani bunlar e, hepsi e, aslında mevsimsel olarak en önemli şey toprak, su, bakımla beraber, hepsi beraber çok güzel bir kabak.
Nasıl bir hava istiyor?
Nasıl bir hava? Yani e, ılıman bir hava istiyor.
Yani sonbahar havası şu
Evet, sonbahar hava çok da sıcak olmayacak. Çok sıcak olduğu zaman zaten yetişmez.
yetişmez. Aslında sonbahar mevsimi Tarsus'ta, Çukurova'nın bereketli topraklarında tam da kabak yetiştirme mevsimi diyebiliriz.
Evet. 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 Evet, evet, aynen.
O zaman yavaş yavaş hasata başlayalım mı biz de?
Evet, başlayalım.
Başlayalım.
Kabak büyümeyi anlatıyor. Sofralara konuk olmak için nasıl sabırsızlandığını, güneşi içine çekip bir an önce bizleri kendine hayran bıraktırmak istediğini. Dalına ağır gelmekle, çiçeğinin güneşi kıskandıran rengiyle tekrar tekrar büyümesiyle övünüyor. Ve onu ekenin, toplayanın emeğine şükran duyuyor.
Biraz önce tarlasından taze taze hasat ettiğimiz kabaklarla Osmanlı döneminden günümüze kadar yapılan kabak yemeklerinden birisi olan ekşili kabak kalyesi hazırlayacağım. Yanımda Gülhan Hanım var. Gülhan Hanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz köyümüze.
Sağ olun, hoş bulduk. Ne güzel bir köyünüz var.
Evet.
E, neler yapıyorsunuz? E, nasıl zaman geçiyor burada?
Ee, köyde her şey doğal olarak, tabii ki temiz hava, her şey doğal olarak yetiştirdiğimiz için daha güzel.
E, kendiniz de çiftçilik yapıyorsunuz.
Evet, tabii ki.
Kabakla yemekler yapmışsınızdır daha önce. Kalye yaptınız mı daha önce?
Evet, yaptık. Deneyeceğiz.
Deneyeceğiz beraber.
Evet.
O zaman yavaş yavaş başlayalım. Ben ocağa önce biraz zeytinyağı ilave edeceğim. Tenceremi ocağa koyuyorum.
Kullandığım bu zeytinyağı aslında Tarsus bölgesine özel sarı ulak zeytininden yapılıyor. E, sıkılarak yapılıyor daha doğrusu. E, ve e, besin değerleri çok yüksek. Özellikle de insan sağlığına çok şifalı olduğunu biraz önce üreticilerden dinledim. E, dolayısıyla yemeğime de lezzet katacağına inanıyorum. Şimdi ben yavaş yavaş soğanları doğrayacağım ve e, zeytinyağında kavurmaya başlayacağım. Sizden kabakların o çiçeklerini kopartıp yavaş yavaş üzerine böyle hafif bir çizik atarsanız şu bıçakla. Sonrasında da ben ikiye böleceğim onları. Tarsus'a özgü lezzetler arasında iki lezzet var ki e, gerçekten tadı dillere destan. Biri Tarsus'un meşhur lahmacunu, evet. Diğeri ise humusu. E, burada humus genelde e, ana yemek olarak tüketiliyor ve öğle saatlerinde çarşıda birçok eski humusçu dükkanı var. Burada taze taze nohut dövülerek yapılan humusu tabaklarınıza alıp yanında turşuyla ve sıcak ekmekle afiyetle yiyorsunuz. Hele lahmacunu,
Evet, fındık lahmacunumuz.
fındık lahmacun.
Evet, meşhur.
Evde iç hazırlıyor musunuz siz de?
Evet, kendimiz içimini hazırlıyoruz ve e, taş fırın e, fırınlarına gönderiyoruz.
Olan fırınlarına gönderip orada pişiriyorsunuz. Diğer tüm şehirlerde lahmacun fırın tabanında pişerken burada simit tavasında pişiyor, pişiriliyor. Sanırım Türkiye'de bunu başka yapan herhangi bir şehir yok.
Evet.
Bu şekilde pişiren. Bir de arasına böyle biraz maydanoz koyup limon sıkıp şöyle tek atımda yiyorsunuz.
Evet, öyle.
Şimdi bu arada soğanımız kavruldu. Yavaş yavaş içerisine kabakları ilave edeceğim. Şöyle biraz karıştırıyorum. Üzerine şimdi biraz tuz ilave edeceğim. Bu arada e, sakız kabağının kayıtlarına Osmanlı döneminde on dokuzuncu yüzyılda rastlıyoruz. Daha öncesinde birçok çeşit kabak var ama sakız kabağı genelde on dokuzuncu yüzyıldan sonra kayıtlara giriyor. Şimdi biraz e, karabiber, heh, değirmenim buradaydı pardon. Şimdi karabiber çekiyorum üzerine. Karabiberini çektim. Şimdi biraz daha bu şekilde kavrulmasını istiyorum. Kalye Osmanlı mutfağında bir yemek pişirme tekniğinin ismidir. Tavuk veya kuzu eti ufak kuşbaşı halde doğranır, yağda kavrulur, sonra üzerine çeşitli sebzeler ilave edilir. İşte bu şekilde pişen yemeklerin genel ismi kalye olarak adlandırılır. Şimdi kabaklarım biraz kavruldu. Üzerine nohutu ilave edeceğim. Haşlanmış nohutum var. Anadolu'nun birçok bölgesinde e, genelde sebze yemeklerine veya işte sebzeli çorbalara mutlaka bolca nohut ilave edilir. E, Bunun sebebi ise aslında şöyle bir deyim vardır. Nohut yemeğin etidir derler. Değil mi? Her yemeğe girdiğinde de lezzet verir mutlaka. Şimdi üzerine burada biraz ekşi elmalarım var. Limonlu suda bekletiyordum. Şimdi üzerine onları da ilave edeceğim yavaş yavaş.
Elmalardan sonra üzerine biraz dereotu doğrayacağım. Şimdi dereotunu da üzerine ilave ediyorum. Hemen şöyle dolu dolu bir kaşık koruk suyu, biraz da su ilave edeceğim. Bu kadar olması yeterli. Biraz son olarak tuzunu ilave ediyorum üzerine tekrar. Ve kapağını kapatacağım. Yaklaşık on beş dakika pişince kalyem hazır hale gelecek. Yemeğim artık hazır olmuştur. Şöyle bir bakacağım son kez. Burası mis gibi kokuyor şu anda. Şimdi yavaş yavaş ateşin üzerinden alacağım ve yemeğimi servis edeceğim. Ekşili kabak kalyemiz hazır. Gülen Hanım, elinize kolunuza sağlık.
Ben size teşekkür ederim. Sizin de ellerinize sağlık.
E, ne demek? Sağ olun. Hem yardımlar için hem de sohbetiniz için tekrar teşekkürler. Akşam mutlaka yemeğe bekliyoruz sizlere.
İnşallah.
Sağ olun, görüşmek üzere.
Uyu emriyle üç yüz yıllık bir huzura dalmış ashab-ı keyif. Emir o kadar büyükmüş ki, mağara yumuşak bir beşik olmuş, dağlar bir baba gibi korumuş sükuneti ve tüm doğa gizlemiş en masum gönülleri. Ta ki uyanma vakti gelene kadar.
Şu an Tarsus'ta bin beş yüz otuz metre rakımlı Gülek Kalesi'ndeyim. Doğanın tüm güzelliklerini sergilediği bu eşsiz manzara eşliğinde sizlere geçmiş dönemlerden beri yapıla gelen ve insanlık tarihinin eski yemeklerinden birisi olan saç tavayı hazırlayacağım. Yanına da arpa şehriye ile yeşil mercimekli ve nohutlu bir pilav yapacağım. İlk olarak arpa şehriyeli ve mercimekli pilavla başlayacağım. Bu tarif on dokuzuncu yüzyılda Ayşe Fahriye'nin yazmış olduğu Ev Kadını isimli kitaptan. Tenceremi ocağa koyuyorum ve içerisine tereyağını ilave edeceğim. Tereyağında arpa şehriyeleri kavuracağım. Yaklaşık bir buçuk su bardağı arpa şehriye kullanıyorum ve iki buçuk su bardağı da su kullanacağım. Kullanacağım yeşil mercimek ve nohut tamamen haşlanmış. Pilava en son ilave edeceğiz. Tereyağını eritiyorum. Şimdi arpa şehriyeyi eriyen tereyağının içerisine ilave ediyorum ve biraz kavuracağım.
Bu şekilde kavurursak eğer pilavımız lapa olmaz ve tane tane servis edebiliriz. Şimdi üzerine biraz da tuz ilave edeceğim. Kavrulmaya başladı artık. Böyle renginin değiştiğini görebilirsiniz. Rengi biraz daha beyazlaştı. Sonra da yavaş yavaş kahverengiye dönecek. Arpa şehriyelerimin rengi değişti. Şimdi üzerine yavaş yavaş suyunu ilave edeceğim. Şimdi kapağını kapatıyorum. Kaynamaya bırakacağım ve pişmesini bekleyeceğim biraz. Bu arada biraz karabiber dökeceğim. Hem pilavda kullanacağım karabiberi hem de saç tavada kullanacağım. Şimdi dövdüğüm karabiberden biraz pilavıma ilave edeceğim, kaynayan pilavıma. Ağır ağır pişmesini bekleyeceğim. Şimdi pilavımı kontrol edeceğim. Neredeyse pişti arpa şehriyeler. Ve şimdi tamamen suyunu çekti gördüğünüz gibi. Bu haldeyken üzerine nohut ve yeşil mercimek ilave edeceğim. İkisi de haşlanmış hazır halde. Ve güzelce karıştıracağım. Şöyle kısaca bir iki dakika böyle biraz hep beraber özdeşleşsin diye pişirmeye devam edeceğim. Diğer tarafta da biraz tereyağı eriteceğim. Hemen tavayı ocağa koyuyorum ve içerisine biraz tereyağı ilave ediyorum. Şimdi pilavımı yavaş yavaş ocaktan alacağım. İşte burada bir lezzet sırrı vereceğim size. Şimdi erittiğim tereyağı pilavın üzerine dökeceğim ve pilavı biraz demlendireceğim. İşte bu yaptığımız lezzet sırrıyla aldığınız her kaşıkta burnunuza tereyağın rahiyası gelecek. Pilavımı üstünü kapatacağım ve demlenmeye bırakacağım. Şimdi saç kavurmayı hazırlayacağım sizlere. Kuyruk yağını önce eriteceğim, sonra eti içerisine ilave ederek kavuracağım. Ama bu kullanacağımız saç kavurma kabımız bizim için daha önceleri hem fırın görevi görmüş, hem ekmek pişirme görevi görmüş, hem de kışlık etlerimizin depolanması için kavurma yapma görevi görmüş. Yani saç tava aslında ince ve çok basit bir düzenek ama geçmiş dönemlerde mutfak için en önemli gereçlerden birisiymiş. Şimdi ateşimi ayarlıyorum ve yavaş yavaş ocağa koyacağım saç tavamı ve etlerimi pişirmeye başlayacağım. Tavayı ortaya yerleştiriyorum. Tava bu arada yavaş yavaş ısınırken ben içerisini biraz limon ve limonun kabuğuyla sileceğim. Böylelikle de saç tavanın demir tadını yemeğe geçirmemiş olacağım. Şimdi saç tavanın içerisine ilk olarak ince doğranmış kuyruk yağını ilave ediyorum ve onun biraz erimesini bekleyeceğim. Şimdi kuyruk yağı güzelce eridi. Artık içerisine yavaş yavaş eti ilave edeceğim.
Şimdi hemen üzerine tuzu atacağım. Bir kaya tuzu kullanıyorum. Ve ağır ağır kavurmaya başladım bile. Bütün eti böyle kenarına yayıyorum ki etlerin tamamı saca değsin ve hızlıca pişsin diye. Şimdi üzerine biraz da dövülmüş karabiber ilave edeceğim. Etlerim daha da lezzetlenecek. Saç tavamız güzelce kavruldu ve gerçekten şu anda buradaki koku saç tavanın lezzetini ele veriyor. Bölgenin eti gerçekten çok güzel. Son olarak üzerine biraz pul biber ve kekik ilave ederek saç tavamı hazır hale getiriyorum. Bütün baharatlarını attım. Şimdi ocaktan kenara doğru yavaş yavaş alıyorum. Şimdi pilavımızı da göreceğiz son halini. Gerçekten güzelce demlenmiş. Arpa şehriyeli, yeşil mercimekli ve nohutlu pilavla birlikte saç kavurmam da hazır hale geldi. Akşam misafirlerim afiyetle yiyecekler. Ben şimdi Gülek Boğazı'nın bu eşsiz manzarasının tadını çıkarmaya gidiyorum.
Biz tanıklık ederken Tarsus toprağının tarihine, her taş, her ağaç, her kaya dile gelir. Keyifli bir sohbet başlar ruhumuz ve toprağın çocuklarıyla. Karlı dağlar düşman geçirmezliğiyle dikilir karşımıza. Ova bereketiyle, besledikleriyle övünür ve hava dinçleştiren haliyle siner içimize. Ve taşlar sanata dönüşür Tarsus'ta, ulu cami olur. beş yüz yıl boyunca hiç etkisini kaybetmeden sizi cezbetmeye devam eder. Bir adımda kapısından huzura dalarsınız. Memlüklülerin, Selçukluların, Osmanlıların aynı mekanda ibadete durduğunu görmek, huşuya erdirir gönülleri.
Şu anda Tarsus'ta ismi soğuk su anlamına gelen Berdan Çayı'nın üzerindeki Tarsus Şelalesi'ndeyim.
Sıcak yaz günlerinde ziyaret edenleri oldukça serinleten Tarsus Şelalesi gerçekten doğa harikası bir yer. Şimdi sizlere Osmanlı mutfağındaki farklı baklavalardan birisi olan kavun baklavasını hazırlayacağım. Yanımda Deniz Hanım var. Deniz Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyiyim. Siz de hoş geldiniz şehrimize.
Çok teşekkürler. Tarsuslusunuz.
Evet, Tarsusluyum. Doğma büyüme buralıyım. Eğitimimi yurt dışında aldım. Bir on on bir sene kadar Türkiye'den uzaklaştım. Sonra şehrimize geri döndüm.
Baba ocağına geri döndünüz.
Aynen öyle oldu.
Neler yapıyorsunuz?
Çiftçiyim, zeytinyağı üreticisiyiz.
Oh ne güzel, bravo.
Hem kendi bahçelerimiz var hem de çevredeki üreticileri.
Zeytinleri topluyorsunuz.
Aynen.
Ben şimdi yavaş yavaş baklavaya başlayacağım ama zeytinyağı ile ilgili birkaç da soru sormak istiyorum size. Şimdi burada baklava için hazırlanmış yufkalarım var. Önce onları tepsiye göre kesmek istiyorum. İyi zeytinyağını nasıl anlayabiliriz? Yani mesela cam şişede alıyorum, rengi koyu yeşilse iyi bir yağ mıdır? Renk burada belirleyici mi? Onu sormak istiyorum önce.
Renk asla bir kıstas değil. Renginden daha çok kimyasal özelliklerine ve duysal özelliklerine bakmak gerekiyor. İyi bir zeytinyağının, e, diyelim ki sızma bir zeytinyağı, kimyasal özellikleri sıfır sekizin altında. Ama duysal özelliğine ev tüketicisi olarak bakmanız gerekiyor. Zeytinyağının zeytinin kendisi gibi olması gerekiyor.
Bugün baklava yapacağız. Peki daha önce baklava yaptınız mı zeytinyağıyla?
Biz genelde baklavayı hep zeytinyağlı yiyoruz.
Öyle mi?
Evet, özel baklavacıya yağımızı göndeririz. Kendimize özel zeytinyağlı baklava isteriz.
Ben e, baklavalık hazır yufka kullandım. E, biraz kurudu burada e, havadan dolayı. E, parça parça da olsa böyle aralarına zeytinyağı dökerek tepsiye dizmeye devam ediyorum. Peki burada bir de çok geleneksel bir tatlı var. E, genelde evlerde yapılır. Karakuş tatlısı.
Aynen, karakuş tatlısı.
Onu da zeytinyağda mı kızartıyorsun?
Onu da zeytinyağında kızartıyoruz.
Kızartılmış. Onu da gayet güzel. Yani e, bu bölgede zeytinyağı oldukça kullanılıyor yemeklerde.
Evet, humusu zeytinyağıyla yiyoruz.
Humus kesinlikle bence zeytinyağıyla yenmeli.
Aynen, aynen.
Çok lezzetli oluyor. Yani tereyağıyla da başka bir tadı var tabii ama zeytinyağıyla da son derece güzel oluyor.
Aynen.
Şimdi burada güzelce kat kat dizmeye devam ediyorum. Baklava Osmanlı mutfağında da en önemli tatlıların en başında gelir. Ve sarayda çok yetenekli baklavacı ustalar çalışır. Misafir geldiğinde köşkteki ustanız baklavayı hazırlar fakat fırına vermezler. Elinde tepsiyle ev sahibinin huzuruna çıkar. Yanında da misafirleri vardır. İşte ev sahibi orada yarım metre yükseklikten bir tane hamit altınını tepsiye bırakır. Düştüğünde Baklavanın dibine kadar ki bütün yufkaları kırıp dibine değdiyse altın, artık o altın baklavayı yapan ustanın harçlığıdır. Şimdi biraz daha zeytinyağı. Her kata mutlaka zeytinyağı ilave ediyoruz. Şimdi biraz siz devam ederseniz ben de kavunları ayarlayacağım.
Tabii.
Kavunun iç kısmını çıkartacağım biraz. Osmanlı döneminde en çok uzun süre dayanabilen kış kavunu meşhurdu. E, kavunla baklava, dolma, çeşitli pelteler yapılır ve mutlaka meyve olarak da tüketilirdi. Şimdi kavunun ortasını oydum ve iç kısmını kaşıkla çıkartıyorum bu şekilde. Aynı zamanda kavun o dönemlerde kurutularak da tüketilirdi. Ee, sanırım şu anda Anadolu'da sadece Siirt'te e, kurutulmuş kavun e, bulabiliyoruz. Kavun çok eski dönemlerden beri Orta Asya'da yetiştirilmiştir. Ayrıca Çağataylarında e, kavununun çok ünlü olduğu tarihte kayıtlara geçmiştir. Sanırım artık bütün katlarımız oldu. Şimdi yavaş yavaş çatalla burada parçalayacağım. Biraz da bıçak yardımıyla. Şimdi yavaş yavaş tepsinin üst tarafına kavunları ilave edeceğim. Ve bu şekilde yayacağım üzerine. Kavunu güzelce yerleştirdim. Genelde tariflere çok fazla müdahale etmiyorum. Aslında neyse öyle yapıyorum ama gerçekten arasına bence tarçınlı ceviz çok yakışırdı. Biraz da böyle hani tarçın olur mu diye şimdi düşündüm. Ee, ama biz en orijinal halini hazırlıyoruz şu anda. Bir veya iki kat yufka sereceğim şimdi şöyle. Şu yarımı da koyarsak yetecek sanırım. Şimdi kalan yağ üzerine güzelce kenar kısımlarını biraz içe doğru bastıracağım bıçağımın tersiyle.
Bol zeytinyağlı harika görünüyor.
Evet, bol, gerçekten harika gözüküyor. Şimdi kalan zeytinyağını da üzerine şöyle dolaştırıyorum tamamen. Deniz Hanım, hem yardımlarınız için hem de sohbetiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Elinize kolunuza sağlık. Akşam mutlaka masada sizi de görmek istiyoruz.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Ben şimdi hazır olan baklavamı odunlu fırına götüreceğim. Fırından çıktıktan sonra biraz dilimleyip üzerine balını dökerek hazır hale getireceğim.
Tarsus'un muzaffer geçmişi bir peygamber makamı ile şereflenir. Kıtlığı bitirip bereket getiren, ilmiyle halkına özgürlük kazandıran Daniel peygamberin türbesinde gönüller aşkla dolup taşıyor. Korumak için Berdan çayının bile yönünün değiştirildiği kabir, ziyaretçilerini iki bin beş yüz yıllık bir yolculuğa çıkarıyor.
Efsanelerini aile büyüklerimden sıklıkla dinlediğim tarihi kent Tarsus'ta bugün hem atalarımızın hatıralarını yad ettim hem de Tarsus'un geleneksel lezzetlerine doydum. Osmanlı döneminden kalma konakları ve ahşap evleri Tarsus'un sokaklarını adeta bir şölen kentine çeviriyor. Bu tarihi konaklarının birinin avlusunda hep birlikte yemek yeme zamanı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler? Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Bu konaklarda aslında mutlu olmamak mümkün değil. Böylesi konaklar genelde birçok şehrimizde şehir merkezindedir. Ve aslında o şehir merkezindeki karmaşadan sokağa doğru girer, konağın avlusuna geçtiğinizde artık hiçbir ses gelmez kulaklarınıza. Sadece oradaki yaşanmışlık, oradaki ne bileyim o duygu size yüklenir.
Evet.
Gerçekten insan ister istemez derin bir nefes alıp gülümseyerek burada çayını kahvesini yudumlar.
Evet.
Bence burada da çok güzel oluyordur bu.
Umarım size de bunu hissettirmişizdir.
Ben kesinlikle girer girmez hissettim. Bazı evlerde e, bu tip e, bahçelere avlu derler geçmişte. Bazılarında da hayat derler.
Hayat.
Aslında hayat burada geçer değil mi?
Evet, çünkü e, evde yaşayan ev ahalisi e, bütün günün işlerini bu bahçelerde yapar.
Bu bahçelerde yapar.
E, bizim memleketimizin de iklim olarak sıcak olması e, bunu yaklaşık bir dokuz on aya çıkartıyor.
Çıkartıyor.
Dolayısıyla bütün hayatları burada geçiyor. İşte hani hatta ev gezmelerini dahi, komşuluklarını dahi bu bahçelerde yapıyorlar.
Şimdi aslında benim için günün en güzel saati. Gün boyu Tarsus'u gezdik, yemekler hazırladık ve şimdi hep birlikte yemek yeme zamanı. Hem sohbet edeceğiz hem yemeklerin tadına bakacağız. Yeni bir bölümde eskimeyen lezzetlerle buluşmak dileğiyle. Haydi afiyet olsun.
Aileleri yakınlaştıran masalarda, birlikteliğin sofralığı lezzetlendirdiği, yemeğin kültüre dönüştüğü, her kaşığın bir efsaneye daldığı, Tarsus'tan herkese selam olsun. Yuvanızda huzur, sofranızda bereket daim olsun efendim. Afiyet olsun.